MasterChef Vural Burnaz 2 evet oyu alarak turu geçmişti. Ana kadroya girmeyi başaran ancak yarışmada çok uzun süre kalamayan yarışmacının bir oğlu var. Geçtiğimiz dönemde oğluyla olan fotoğraflarına yazdıklarıyla yürekleri dağlayan Vural Burnaz'ın hakkında merak edilenleri derledik. İşte Vural Burnaz'ın acı dolu hikayesi. Oğlu ile birçok karesi bulunan MasterChef Vural Burnaz bu karelerden birine düştüğü notla dikkat çekti. Vural Burnaz oğlunun bebeklik fotoğrafına düştüğü notta "Canından ötede bir can daha var. Her zaman yanında olamamak bu hayattaki en büyük sınavım oluyor. Buna alışmak istiyorsun ama yüreğin, kalbin ve beynin buna karşı duruyor. Sonra kendini avutuyorsun. Varlığını hissetmek senin için bir nefes oluyor. Zamanın bir ilaç olduğunu söylüyorlar. İnanıyorsun ve yanında olmadığın zamanları ileride mutlu şekilde yaşamak için umut ediyorsun. Omuz omuza güzel günler bizimle evlat" ifadelerini kullandı. Sizler de daha fazla MasterChef haberi için kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. İyi seyirler.